Hastamız Melike bize yaklaşık 1,5 yıl önce başvurdu. 25 yaşındaydı ve memesinde bir şeyler fark edip korkmuştu.
Kolumun altında bir batmayla birlikte doktora gittim. MR çekildim. MR'dan sonra tanı konuldu. 6 ay boyunca kemoterapi aldım.
Bu kadar erken yaşta kanser olmasından dolayı genetik bir araştırmaya girdik ve genetik testini yaptırdık.
Genetik taramalar sonucunda annemde de kanser geninin olduğunu öğrendik ve ileride de kanser riski olmaması adına ameliyatını planladık.
Melike'de genetik olmasından dolayı aile üyelerine de meme kanser genine baktırdık ve annesinde de kanser genine göre bir taşıyıcılık olduğunu fark ettik. Şimdi annesi ileride kanser gelişimini engellemek için ameliyat olacak ve inşallah bu süreci sıkıntısız atlatacak.
Kemoterapi tedavisini bitirdikten sonra ameliyatım oldum. İki göğsümün içi boşaltıldı.
Kemoterapisini alırken bunun kalıtsal, yani genlerle geçiş yapan bir kanser tipi olduğunu fark ettik ve tedavisi sonlandıktan sonra her iki memedeki kanser riskini ve aynı memede kanserin tekrarlama riskini ortadan kaldırmak için iki memesini de ameliyatla alarak içerisine protez yerleştirdik ve sağlığına kavuştu.
Şimdi güzel hissediyorum. Bir şeylerin daha değerli olduğunu fark ettim. Hayata daha sıkı tutunmayı öğrendim ve yaşamının daha fazla kıymetli olduğunu biliyorum. <laughs>
Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.